Denizli'nin tekstil geçmişi yüzyıllara dayanan bir sektör. Neticede 80'li yıllara geldiğimizde Özal iş başına geçiyor ve birçok şeyi değişmeye başlıyor. Türk parasını koruma kanunu çıkarıyor. Arkasından ihracatın artması için teşvikler başlıyor ve herkes ben de yapabilir miyim düşüncesine geliyor. Denizli'de 1982 yılında organize sanayi bölgesi kuruluyor ve burada yatırımcılara uygun arazi teminleri başlıyor ve meraklılar, arzulu olanlar başlıyor. 90 yılına geldiğimiz zaman her taraf organizede 135 parsel var. Aşağı yukarı büyük bölümü bitmiş olarak ve büyük bölümü de tekstil olarak faaliyete başlıyor. Yani 25 sene sonra geldiğimizde bugün köprülerin altından çok sular geçmiş oluyor ve Türk tekstili dünyada hak ettiği yeri alıyor. Bugün dünyanın neresinde olursa olsun Türk malları itibar görüyor. Ve Denizli deyince havlu, havlu deyince Denizli akla geliyor.